Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle internet cafe Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz diyemeyeceğim. Ben arkadaşlar bir girdim oyuna dün. Bugün hastayım bu arada. Geçmiş olsun dileklerinizi yorumlara yazınız. Ben girdim arkadaşlar. Bir tane daha masa kurdum. Ya gidince görürsünüz, hemen internet kafemize gidelim. Çok heyecanlıyım bugün arkadaşlar. Çünkü yani oynayacakları çok şey var. Ve dükkanı onu yaptıktan sonra açmadım arkadaşlar. Dün çok sıkıldım bu oyunu oynamaktan artık dedim. Dedim bu oyunda yetti ya. Ama videosunu çekeceğim. Ya oynayacağım da yani. Çok oynayacağım. Ben ne anlatıyorum? Bodyguard! Bu arada borcumuz çok. Ödemiyorum. Gelsinler kapatsınlar diyorsa. Oğlum dükkan kirlendi la. Ben dükkanı temizleyip geleyim demeden önce bakın. Buraya bir tane green drum. Buraya da bir tane masa kurdum arkadaşlar. Şimdi ben dükkanın çilesini çekip geliyorum. Arkadaşlar. Ne oldu lan? Heh. Arkadaşlar şey oldu ya. Burada kaldı çöpler. Buradan geçemiyorum. O yüzden orada yıllarca çöp olacak. Bu arada sandalyeler niye geride diye sorarsanız şu oyuncu. Arkadaşlar yoksa dağıtıyorlar masayı. Şimdi dükkanı açıyorum. Saat kaçta açıyoruz? Saat 10:37 arkadaşlar. Hemen şöyle open the cafe. Kafemizi açıyoruz. Ben kapattım ben. Açığız. Arkadaşlar günün videonun sonunda 100.019 paramız var. Şimdi gelelim bakalım bu amca ne satıyor bize? Mouse. Oha bu ne? Bu da mı klavye? Bu ne? Oha. Bu adam bugün kasa... Homeless içeri giremezsin. Bodyguard sen bu adamı öldürmedin mi? Ben Allah bilir kaç kere öldürdüm ya. Homeless. Artık içme. Arkadaşlar baksanıza şuna ya. Laptopu da görmemiş olabilirsiniz. Bakın oynuyor adam. Burada bir şey eksik mi? Güzel. Abi geçin bilgisayar var. Oha dükkan dolu dükkan. Arkadaşlar şu an bir... O burada da var. Oha. Oyuncakları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar. Yani bakın ta internet kafenin girişine koydum. Şu ya, lanet yer açılmıyor. Açılsa böyle dizeceğim. Üst katı da güzel şeyler yapacağız.
Abi çok iyi oynuyorlar bunlar ya. Vallahi arkadaşlar şu an bir tek borç derdim var. Borçları ödersem 5 kuruşsuz kalıyorum. Hatta bu yetmiyor param borçlar ama boş ver. Oyun değil mi zaten? Arkadaşlar biraz ilerlesin zaman biraz ben para kazanayım. Daha selamünaleyküm. Gelin. Arkadaşlar birisi 737 dolar verdi. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Az önce ikinci bir tane masadan şey çıktı. İki tane monitör çıktı. Bir tanesi boşa kaldı. Homeles git buradan. Bu adam bilgisayarları dağıtıyor bakayım. Dağıtmış mı? Dağıtamıyor ki. 337. Oha oyun bug'a girdi. Arkadaşlar ben bug'ı çöküp geliyorum. Hah be. Çözdüm. 5 saniye sürdü. Ne diyorum bir de. Oha şu an dükkan dolu mu? Yok yok daha dolu değil. Boş yok dolu. Bu arada yeni şarkımızı dinlemediyseniz dinlemeyi unutmayın. Ben çok beğenmedim. Şimdi dolu dolu gelecek arkadaşlar. Boş yok dolu. Boş yok dolu. Dolu yani bir bilmiyorum ne zaman gelecek. Bu arada saat 22.42 olmuş. Ne oldu? Oyunda saat kaç olmuş? 14.33. Böyle gezelim dükkanımızda. Hadi açıl ya. Arkadaşlar bayağı para yağıyor bize. Hayır bu abla buraya gelemez. Bilgisayar. Dağıtamaz. Oh. 273 bin. Biri 700 bin verdi arkadaşlar. Bir tane masa koymak istiyorum ama artık yer yok arkadaşlar. Dükkan oldu. Arkadaşlar aslında şuraya masa sığabilir ama dükkan da çok sıkıcı sıkıcı olmasın ya. 425 bin. Parayı kazanan benim oğlum. Vallahi herkes mutlu, ne güzel bir dükkan ya. Şunu bir alayım. Şöyle koyayım arkadaşlar. Biraz geriye çekilmiş. Ya 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika, 2 dakikalığına bu masa kapanmıştır. Zaten millet nasıl otursun ki? Arşivler duruyorsun. Güzel. Arkadaşlar insanlar mutlu olsun yeter ya. Parası çok umurumda. Çok umurumda. Hayır. Abi bak ikinci gelişin ne olur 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 abi. Abi gözünün ekmek yağını yiyeyim, dağıtma bilgisayarları. Oha adam oyun oynuyor. Geldi. Yalnız 6000 lira kazandık lan. 5000 lira falan kazandık. Hı, bodyguard ben geliyorum.
Bu ne? Hırsız! Hırsız geliyor bodyguard! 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 Benim beyzbol sopam nerede bodyguard? Bodyguard buradaymış. Bodyguard hırsız geldi mi? Hırsız içeride mi bodyguard? Bodyguard bana şu an doğruyu söylemen lazım. Şu an yanlış doğru zamanı değil. Oh içeride falan değilmiş hırsız. Arkadaşlar döveyim mi adamları? Oğlum ne oldu? Bir oyun falan açılacak herhalde. Ne bu ya? Kapan ya Allah Allah ya. O 400 bin. Vallahi arkadaşlar 6000 falan kazandık bu bölüm. Bu bölüm dediğim bugün yani. 7 dakika olmuş video. Artık 16'da kapatıyorum. <gasps> Oha lan! Arkadaşlar ben bir sonraki gün geliyorum. Arkadaşlar bir tane kasa alacağım ucuzdan 2000'e. Bence ucuz değil. Tamam. Dur. Geliyorum. Ay kim çalıyor bunu? Kapan. Boş yapma. Kapan. Şimdi arkadaşlar bir sabah kahvaltısı yapalım. Aç değilim ama olsun. Şu an video uzatmak için bu. Şöyle kuru fasulye ekmek yiyelim, ekmek. Güzel ekmek yedik, kahvaltımızı yaptık. Bu arada arkadaşlar bu odayı merak edenler açılmıyor. Bu odayı merak edenler duş arkadaşlar. Ev turu, ev turu, ev turu. Kapım, banyo, gizli oda, yatak odası, belirsiz bir oda, çalışma odam. Oğlum laptop var, ben bunu götürmüyorum. Çalışma odası, salon, mutfak, dolap. Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Daha çok bu tarz videoyu beğenip alttan kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar videoya 1100'de başlamıştık. 1080'e bitirdik arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer kasa almasaydım şu an 200 bindi paramız. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye bye. Bu kral adamdır. Gerisi yalandır.